Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün sizlere kasaptan gördüğünüz gibi hazır Adana kebap yaptırdım. Marketten de alabilirsiniz tabii ki. Ee, hazır Adana kebap nasıl pişirilir, püf noktaları nelerdir? Bunları göstereceğim. Hadi başlayalım. Hazır Adana kebabımızı pişirmek için önce döküm tavamızı gördüğünüz gibi ısıttık. Ee, çok az bir şey zeytinyağı ilave ediyoruz. Tavamızda da şöyle bir döndürelim. Her yerine temas etsin, etsin zeytinyağımız. Ee, güzel bir şekilde iyice zeytinyağımızın da ısınmasını bekleyeceğim. Ee, vaktiniz yok, böyle pratik bir yemek yapmak istiyorsunuz. Kasabanızdan ya da marketinizden, ki ben genelde kasaptan alıyorum, yaptırıyorum. Hazır Adana kebap yaptırıp çubuklara da takılı zaten. Ee, herhangi bir şekilde zorlanmadan, uğraşmadan pratik bir şekilde e, pişirip evde dört kişilik, beş kişilik bir ailecek yemek yiyebilirsiniz. Çok güzel bir akşam yemeği. Evet, e, iyice ısındı tavamız. Gördüğünüz gibi Adana kebabımızı bıraktık. Çok fazla sıkıştırmayacağız. Gerekirse iki üç seferde de pişirebilirsiniz. Evde bir nevi mangalınızı yapmış olacaksınız. dört taneyi bakın içerisine koyduk. Çok fazla da sıkıştırmayın. Ee, bozulmasın. Bunlar zaten kasapta dinlendirilmiş de oluyor bu şekilde, hazır bir şekilde yaptırdığınız zaman dolapta da bir, bir gün dinleniyor. Önce bu tarafının güzel bir şekilde kızarmasını bekleyeceğim. Evet, e, çok güzel böyle buram buram kokuları da geldi. Görüyorsunuz, e, bir tarafı güzel bir şekilde kızardı. Çeviriyoruz böyle Adanalarımızı. Tekrar tekrar çevireceğiz zaten. Her tarafı şöyle güzel bir şekilde pişsin istiyoruz. Evet, Adanalarımız pişmeye devam ediyor. E, ara ara da böyle yanlarını da çevirebiliyoruz. İstiyoruz ki her tarafı güzel bir şekilde e, tavamızda pişsin. Şu an burası var ya, kuyruk yağı da koydu kasabımız içerisine. E, dana eti ve kuzu karışımından bir e, Adana ya-, yapıldı ve kuyruk yağı da ilavesi var. Müthiş bir şekilde çok nefis bir et kokusu geldi.
E, mutlaka kasabınıza özenle yaptırıp denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay, pratik. Her tarafını çeviriyorsunuz. Kolay bir şekilde pişirebilirsiniz. E, döküm tavada yaparsanız da bakın şu izleri, e, bu izleri de çıkar. Mangaldaki gibi. Evet, Adana kebaplarımız hazır. Çok fazla da kurutmamak lazım. Her tarafını çevire çevire pişirdik. Ee, önce ilk tarafı, bir tarafı pişti. Daha sonra diğer tarafını çevirdik. Ama biz daha böyle e, güzel kızarmış sevdiğimiz için bunu e, her tarafını çevire çevire pişirmeye devam ettik. Hiçbir yeri çiğ kalsın istemedik. İşte bu kadar. Gayet kolay ve basit. Tabii bunun yanına domates, e, biber de kızartabiliriz. E, yanında biz pirinç pilavı da yaptık. E, yanına böyle ek garnitür yemekler de yapabilirsiniz. Şimdi ikinci partiyi de attım. Gördüğünüz gibi köy biberlerini de e, kebabımın içerisine koydum. Şimdi dilim dilim domates de kestim. Domates de ilave edeceğim. Tam bir evinizde bir mangal havası yaşatacağız size. Ee, sesleri duyuyorsunuz. Ben böyle pişen, tavada pişen sesleri, kebap seslerini çok seviyorum. E, insanı mutlu ediyor. E, biberlerimiz ve domateslerimiz de pişsin, sunuma geçeceğiz. Evet, kebaplarımızın ilk tarafı pişti. İkinci partimiz e, gerçekten nefis oldu. Oo. E, bizden size bir e, püf nokta: kasaptan taktırmış olduğunuz çubukların e, bir taraf e, kenarlarını kesin ki tavanıza güzel bir şekilde sığsın. Ya da döküm de e, kare dökümünüz varsa çok daha uygun olur. E, ilk tarafı pişti. İyice piştikten sonra diğer tarafını şimdi çevirdik. Biberlerimizi de bu arada çeviriyoruz. Vallahi müthiş bir ortam oluştu şu an burada. Şimdi biberlerimiz de kızardı. Tabağımıza alıyoruz. Ben çok severim böyle köy biberini e, tavada kızartmayı. Yemeklerin yanında gerçekten çok güzel oluyor. Birazdan şimdi domateslerimi de dizeceğim. Şimdi pirinç pilavımız da e, pişti. Pirinç pilavı tarifimiz de var e, kanalımızda. Onu da tabağımıza güzel bir şekilde koyuyoruz. Oh. Şimdi yavaş yavaş sunuma başladık. Şimdi pilavımızı koyduk. Yanına köy biberimizi de koyuyoruz. Yeterli. E, domates de güzel bir şekilde e, çevirdik. Biraz daha e, ki, kızarsın. Şimdi diğer tabağımızı da hazırlıyoruz.
Bu dört kişilik bir tarifti. dört kişilik bir menüydü. Biber daha çok seven tabii ki koyabilir. Şimdi kebaplarımız pişti. Oh, vallahi nefis gözüküyor. Evet. Domateslerimizi de böyle tabaklarımıza alıyoruz. Yani müthiş bir lezzet oldu ya. Vallahi yemek için sabırsızlanıyorum ben bu arada. Sizi bilmiyorum. Mutlaka deneyin. Evet, e, sunumumuza da geçtik. Köy biberimiz, domatesimiz, pirinç pilavımız, Adana kebabımızı evde yaptık. Böyle e, açık alanda değil, evde de yapılabileceğini gösterdik. Kasapta yaptırırsanız da birebir orijinal olur. Çok nefis bir vişne suyu tarifim var. Mutlaka videolarda izleyin. Sizin için de hemen böyle tadacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu güzelliği görüyorsunuz. Of. Var ya, müthiş olmuş. Mutlaka deneyin. Israrla öneriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna lütfen basmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız her hafta yeni yemek tarifleriyle de karşınızda oluruz. Lütfen nokta dahi olsa yorum yazın. Bu videonun ben gerçekten öne çıkmasını istiyorum. Herkesin de bunu izlemesini istiyorum. Destek olursanız da çok sevinirim. Instagram sayfamız da açıldı. Kanalımızın ana sayfasında Instagram sayfasını e, abone olursanız bizi artık orada da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.